Biz tabii ki yedi firmamızın e, tekstilden olması, tekstil sektöründen olması tabii ki ayrıca bizim için çok önemli. E, bundan sonrasında da e, umarım çok daha fazla firmalarımız e, girer. E, on bir firma değil, yirmi iki firma olur. Hepsine tekrar tekrar başarılar diliyoruz ve e, bundan sonra da e, umarım e, bu e, giden konjektürde de aynı şekilde hem tekstil sektörü için hem de diğer sektörler için devamlılığını sağlayabiliriz diyorum. Sonuçta şimdi baktığımızda, firmalarımıza baktığımızda e, çok büyük firmalarımız, e, bu yedi firmamız çok büyük firmalar ve e, dünyada birçok ülkeye ihracat yapan, e, üretim yapan, e, dokumasıyla, örmesiyle, e, boyanesiyle, e, üretim konfeksiyonuyla üretim yapan entegre tesislerimiz. E, çok doğal zaten yedi tanesinin tekstil e, sektöründen olması.